Parkta iki tane Suriyeli arkadaş Türkçe küfürlerle beraber direklere saldırıp hani parka zarar veriyorlardı. Biz de onların ilk başta Suriyeli olduğunu anlamadık. Yani Türkçe konuştukları için uyarıda bulunduk, bize saldırdılar.
Sadece uyardınız, bunun üzerine saldırdılar.
Evet, dedik ki hani arkada aileler var, bana küfür etmeyin dedik. Canınız kavga mı istiyor, 2 dakikaya öldüreceğiz sizi. Tarzı tehditler saldırdılar, üzerimize saldırdılar. Emran arkadaşımı defalarca kez bıçakladılar zaten. Kendisi şu an yoğun bakımda. Ben de olaya hiç dahil olmama rağmen ayırmaya çalışırken çocuk o kadar gözlemiş ki rastgele salladı. Benim de iki tane yerimden girdi içeri. Bildiği
Neden sizi gözüne kestirmiş olabilir peki?
Biz uyardık.
Ha.
Aile vardı arkamızda. Hani biraz kısık sesle edecek etmelerine karışamayız ama kısık sesle edin, aileler rahatsız oluyor dedik. Emre arkadaşım gözlerimin önünde yere yığılınca zaten.